Merhaba köfteler. Bugün ekstra bir video çekiyorum. Neden derseniz internette biraz geziniyordum. Bir tweet hakkında çok fazla eleştiri gördüm değişik platformlarda. Yayıncı bir kişi sanırım PlayStation'ın e, yerel fiyatlandırma politikası olmamasını savunmuş. Ünlü birisiymiş. Biraz araştırdım, galiba sponsorluk durumu falan da var PlayStation'da. Normal yani, böyle şeyler olması da gayet normal çünkü hani ben de e, ara ara mailler geliyor, iş teklifleri, sponsorluk. Şu ana kadar anlaşabildiğim bir şey olmadı ama olursa biz de e, hani kabul ederiz sonuç olarak, niye etmeyelim değil mi? Yani o kişinin de böyle olması normal ama hani baktığınızda biraz galiba üslupla ilgili de eleştiri çok alıyor ama hani genel tepki şey, yani abi işte biz yerelleştirme istiyoruz. Steam'de yerelleştirme var. Xbox Pass'te yerelleştirme var. PlayStation'da da yapılsın deniyor. Şimdi ben bu konuya girmeden önce zaten öncelikle geçmişte çektiğim bir konsolları bitiren konsol diye üç yüz altmış için anlattığım bir video vardı. Orada da PlayStation üçün neden en son adı konsol olan konsol olduğunu açıklamıştım. Onu izlemenizi tavsiye ederim. Ama kısaca özetleyecek olursak PlayStation üç e, ucuz bir donanımla, görece ucuz bir donanımla oyunların optimize edilmesi sayesinde güzel grafikler, benzer fiyattaki bilgisayarlara göre güzel grafikler veren bir cihazdı ve konsolun tanımı aslında bu. Oyunlar özellikle konsola çıkıyor, optimize edilmiş halde ve daha sonra ne oluyor? Ee, bilgisayar toplamak yerine konsolu alıp ucuza oyununuzu oynuyorsunuz. Tıpkı G T A San Andreas'ı oynatacak bilgisayarlar çok pahalıyken PlayStation ikinin çok çok uygun fiyatlı olması gibi e, durumlar örnek verilebilir. Ama maalesef ya da maalesef de demeyebiliriz. Ben bilgisayarı daha çok seviyorum ama hani günümüzde konsollar ve bilgisayarların çok farkı yok. Neden? Çünkü içinde A M D'nin e, o zamana göre hangi çipi var, mevcutsa onu takıyorlar ve piyasaya sürüyorlar. Hatta mesela bin seksen p bilgisayarları biraz daha basit toplarız mesela, mütevazi toplarız ama dört K oynayacaksak daha pahalı toplarız ya. Mesela Xbox'ın da bunun gibi iki K için ayrı S varyantı, dört K için X varyantı çıkacak. Bunu da e, görmüş olduk. Yani aslında bir bilgisayar durumu benzer e, yaşanmakta. Zaten kasaları da cihazların ufak bir <laughs> bilgisayar kasası gibi gözükmekte, fark ettiyseniz yeni nesil konsolların. E, bunu niye bağlıyorum? Konsollar bilgisayarlara göre Eskiden ucuzdu, şimdi benzer fiyattılar. Yani yurt dışında vesairede de böyle. Ama Türkiye'de ekstradan bilgisayarlar bir tık daha ucuz kalıyor. Mesela şimdi yeni gelecek konsollar sekiz bin, yedi bin fiyatlar konuşuluyor. E, o fiyatlara güzel bir bilgisayar toplayabiliyorsunuz burada. Ama yurt dışında da mesela konsollar genelde bilgisayara göre hala ucuz ve genelde böyle e, hani normal herkesin alabildiği şeyler. Bizde biraz lükstü mesela. Hatta iki bin dokuz krizinde Amerika'da çok büyük kriz olduğunda insanlar tasarruf için eve konsol alıyor. Üstüne o konsolu işte e, bir, her ay bir iki oyun alarak e, oyun oynuyor. Yani dışarı çıkıp para harcamıyor. Şimdi dışarı çıktıklarında ne yapıyorlar? Mesela dört kişi ne bileyim on dolarlık veya yirmi dolarlık bir yemek yeseler e, seksen dolar. Her hafta sonu bir gün çıksalar işte ne bileyim kaç ediyor? dört kere sekiz, otuz iki, üç yüz yirmi falan. üç yüz elliye zaten e, alabiliyor onlar bir konsolu. Hadi dört yüz dolar olsun. O civardaydı. E, yani şimdi baktığınız zaman e, biz mesela hafta sonu dört kişi bir A V M'ye gitse üç yüz lira falan harcasa yemek yemeye ayda bin iki yüz lira eder. Yani sekiz ay boyunca e, bir konsola çalışma durumu oluyor veya hani bir konsol için evde oturmaları gerekiyor. Oyunlarına daha gelmedim. O adam altmış dolara alıyor. Her ay iki oyun alsa yüz yirmi dolar ediyor. E sen burada Last of Us iki mesela beş yüz liraydı. Yani hani e, konsol için sekiz ay, oyunlar için de iki hafta evden <laughs> çıkmayıp bu e, aile aktivitesini yapmaman gerekiyor ki zaten çoğu kişi şu anda bile yapamıyor ama hani örnek verdik yani böyle bir şeyi yapamıyorsun diye. E, bu durumu niye anlattım? Bu durumu şunun için anlattım. Aslında bizim için konsollar eskiden beri lükstü. Sadece biraz daha ekonomi canlıyken, tüketim kültürü hakimken konsollara erişim kolaydı. Herkes e, alabileceğini almak e, hani isteğiyle mi doldu diyelim. Yani o şekilde bir algı var. Ama aslında yapılması gereken şey Türkiye özelinde oyun oynayacaksan orta halli bir bilgisayar toplayıp çok oyun oynuyorsan Xbox Pass, az oynuyorsan da Steam yaz indirimlerinden oynayacaklarını toplayıp takılman gerekiyor. Durum bu. Neden diyeceksiniz? Şimdi PlayStation'da yerel fiyatlandırma yapabilmesi için bir, Kaç kişi yeni cihazı alabilecek? Bunu düşünmesi gerekiyor. Yani tamam diyecek, Steam'de mesela ee, benzer bir fiyatlandırma yaptığını düşünelim. yüz liraya indirdi diyelim. yüz liraya kaç kişi oyunu, yani yüz lira olsa oyunu alabilecek adamların kaçı yeni konsolu alabilecek? Bunu hesaplıyorlar önce. Yani umarım hesaplıyorlardır. Yapmaları gereken hesap bu. İşe alabilirsiniz. Ondan sonra ikinci yapması gereken şey de e, ben bu oyunu kaç kişiye satarım? Yani yedi yüz lira mı konuşuluyor? yedi yüz olsun yeni fiyat. yedi yüz liraya kaç kişiye satarım? E, kaç kişiye cihazı satarım? Ve yüz liraya kaç kişiye cihazı sattıktan sonra oyunu satarım? Muhtemelen hem cihazı alıp hem de oyunu yedi yüz liraya alacak insan sayısı oyunun konsolunu alıp yüz liraya alanlardan edecekleri kâra göre daha fazla. Çünkü hem cihazı alıp hem de e, yüz lira vermek herkese mümkün olmayacaktır. Şimdi mesela Last of Us ikiyi düşünün. beş yüz liraya çıktı. Bunu yerel fiyatla yarı fiyatına sattıklarını düşünün. iki yüz elli liraya kaç kişi hali hazırda PlayStation dört sahibi bir sürü insan var. Kaç kişi alacak? Mesela bunu düşünmek lazım. Adam şimdi o yüzden öyle düşünüyor. Alan diyor zaten beş yüz lirayı verip alacak. Bir diğer mevzu da tabii ki uzun vadedeki e, kayıpları azaltmak. Mesela ben bunu kendi kanalımdaki katıl butonundan örnek vereceğim. Birçok soru geliyor. Sen niye katıl butonuna on liradan başladın? Hani çok az takipçin olmasına rağmen. Çünkü zaten takipçi az. Zaten adam hoşlanıyorsa katıl butonundan beş liraya alacak olan on liraya da alır. on liraya alacak olan beş lira olursa beş liralık alır. Onu düşünüyorsun. Şimdi o beş liralığı kaç kişi kaybederse, yani beş tane veya on tane beş liralık alacaksa beş tane on liralık alacak kişi bulmam gerek. Düz hesap yaparsanız öyle. Bir de bunun şey durumu var. Mesela beş liralıkla başladık. Ee, ama aylar geçti. Mesela ben bu ilk katıl butonu tarifelerini hazırlarken e, Mart ayı gibiydi. beş lira hadi kabul edilebilir bir rakam. Ama şu an için beş lira çok da uygun bir rakam değil. Yani hani çünkü onlara da ayrıcalık veriyoruz falan filan. Hani onun gibi düşünebilirsiniz. Yani e, burada neyi anlatmaya çalışıyorum? Adam şimdi yüz liradan oyunları satmaya başlar. E abi e, sene sonunda zam yapması gerekir. Bu da kötü bir algı oluşturacak. O yüzden dümdüz başlangıç fiyatını genelde sene sonuna göre ayarlayabiliyorlar.
Genel yani bir sene boyuncaki oluşacak kayıpları da düşünerek yapabiliyorlar. Yani bu şekilde yaklaşım yaptıklarını ben tahmin ediyorum. Diğerleri nasıl veriyor? Mesela işte bakıyorsun işte şeyde Game Pass Xbox'ın çok uygun. Steam'deki oyunlar çok uygun olanları var. İşte Amazon Prime sekiz T L'ye şey veriyor. Prime Gaming veriyor. Bedava Twitch aboneliği, bedava oyunlar, G T A'da bedava paralar. Bu hafta hatta iki milyon da oldu bu ay için. E, normalde bir milyon veriyorlardı her ay. Almayı unutmayın köfteler. E, takibi de Twitch'ten rastgele reis yazıp basıyorsunuz ve Discord'da özel rolünüzü de alıyorsunuz. Hadi siz gene iyisiniz. E, bunu da her yere böyle ufak ufak sokacağız böyle bir süre. Neyse, ne diyorduk? Bunlar nasıl bu kadar ucuza veriyor? Spotify, Netflix de öyle yani. Hani yabancı fiyatlarına göre çok daha uygun fiyatlara veriyor. Bunu yapabilmelerinin sebebi şu. O adamlar zaten bunu ne yapıyor? Mesela Xbox'ı düşünelim. Game Pass'i. Diyor ki kardeşim diyor, senin oyununu ben Game Pass'e dahil etmek istiyorum. Al sana şu kadar para oyun yapımcısına. Oyun yapımcısı da düşünüyor. Ya diyor ben bu kadar paralık satışı zaten işte ne bileyim kaç ay sonra yaparım, hesaplıyor. Ya para şimdiden gelsin ben onu değerlendiririm. Kabul ediyor. Şimdi Game Pass'e girdikten sonra Game Pass ya ben diyor bunu Türkiye'de kaç para yaparsam en fazla kazancı sağlarım. En fazla kişiye ulaşırım. Sadece para kazancı olarak düşünmeyin. Mesela e, piyasa ele geçirmek de bir şey. Mesela Prime'ın bu kadar ucuz olma hali aslında biraz garip. Çünkü Twitch'ten verdiği bedava abonelik daha pahalıya falan geliyor. Yani adamlar aslında para kaybediyor ama ne oluyor? Twitch Prime aldığı için e, işte Netflix'ten çıkanlar olabiliyor. Amazon Prime aldığı için, Prime Video olduğu için. Veya ne bileyim işte Amazon'da satışlarını arttırabiliyor. Hı, kargo ücreti yokmuş oradan alayım bari düşüncesiyle alabiliyor vesaire vesaire. Yani e, pazar payını genişletme durumu da var. Xbox'ta da aynı şekilde bu durum var. Yani e, adamlar ona göre bir fiyat belirliyor ve Türkiye'ye bunu yayınlıyor. Şimdi PlayStation'ın bunu yapabilmesi için PlayStation'ın da başka bir platformda, yani cihaz dışında bir platformda oyunları oynatabilmesi lazım. Adam cihazdan muhtemelen olabilecek en uygun e, fiyatla satış yapıyor. Yani çok ciddi kar ettiğini ben sanmıyorum PlayStation'ın cihaz satışında.
Oyun satışlarından kar ediyor. E şimdi oyunları da çok uygun fiyata indirirse şimdi şey sorunları da yaşanabilir. Yani yabancılarda da aa, Türkiye'de çok ucuzmuş. Oyunu Türkiye hesabıyla alayım, share yapayım bilmem ne, bununla uğraşabilirler. Ee, yani çok çok uygun bir fiyatta. Bir de çok çok uygun fiyat da nedir? Yani hani yüz lira çok uygun bir fiyat gibi geliyor ama bugün baktığınızda Steam'de Codemasters yerelleştirmiş fiyat uyguluyor ve F bir iki bin yirmi pre-order biçimde yani doksan iki T L'ydi. Bakın doksan iki T L'ye aldığınız oyun yurt dışında altmış dolarlık bir oyun. Yani üçte bir fiyata neredeyse yüzde altmış yüzde yetmiş indirimli aldığınız bir oyun ve bu indirimlere girdiğinde yirmi üç liraya falan düşüyor yani. iki bin on dokuz mesela yirmi üç liraya alabiliyordunuz iki bin yirmi çıkmadan önce. Ve bu oyunu hani çok seven kişiler bile çok almıyor. Yani ha bu benim için iyi. Ben Formula biri çok seviyorum. Direkt bastım abi yüz liraya. Ulan al gitsin, video çekiyorsun bilmem ne. iki bin yirmiyi yapıştırdık. Köfte Racing'de uçuyoruz. Ona da video çekmem lazım. Doğru. Neyse yani hani durum bu. Yani satışlar yüz lira olsa dahi çok fazla olmuyor. Yani sen sadece e, PlayStation'ı alırım, ekskluzif oyunları orada oynarım diyorsan o zaman diyor ki ben ekskluzif oyunlardan en azından zarar etmeyeyim diyor adamlar. Muhtemelen. Yani burada bir savunma olarak algılamayın. Ben zaten genel olarak konsolları çok savunamıyorum. Mesela ben PlayStation dördü bir aldım. G T Sports'u çok seviyorum. Çok güzel bir yarış oyunu. Helal olsun, çok iyi yapmışlar. Ama sorun şu. Gamepad araba sürmek için çok kötü. Yani analoğun Xbox tarzında olması lazım ki rahatça sürelim. E, gaz pedal tuşları birazcık dar Xbox'a göre. Yarı gazı veremiyorum. E, üstüne direksiyonumu tanımıyor PlayStation dört. E abi daha ne yapalım? Yani hani alete bir şey diyemiyorum ki. E bir de üstüne mesela Plus özelliği var. Yani Plus olmadan online oynayamıyorum. Ya tam bedava oyun veriyorsun, çok güzel eyvallah da ben onu oynamayacağım yani. Ben araba yarışı oynamak istiyorum. Abi yaptığın işe bak. Bana sunduğun şeye bak. Şimdi satıyorsun tabii, elden çıkartıyorsun aleti. Yani gerçekten ee, hani ortada e, konsolların bir sıkıntısı var. Xbox aynı noktada değil. Çünkü Xbox e, birazcık daha hani benim oyunlarım satılsın, bilgisayarda mı oynuyorsun, oyna abi modunda takılıyor. Ee, exclusive oyun mu? Gerek yok abi modunda takılıyor. Sen diyor benim oyunumu oyna. O yüzden de P E S'i yapabiliyor. Ha ben burada şunu bekleyebilirim. Yani bununla kapışmak için PlayStation şunu düşünebilir. Kardeşim der.
Sen PlayStation oyunlarına hadi bilgisayarda oynayabilmen için ben PlayStation Plus'ı işte bilgisayarda atıyorum yirmi lira, otuz lira neyse yaptım. Oyunları indiriyorsun, oynuyorsun. Bunu derse belki ee, hani orada bir yerel fiyat olabilir. Yani yabancıların aylık yirmi dolara oynadığı bir şeyi biz belki yirmi liraya veya kırk liraya oynayabiliriz. Ama onun dışında e, ben yerelleştirmeden karlı çıkabileceklerini düşünmüyorum. Onlar da öyle düşündüğü için yerelleştirdiklerini sanmıyorlar. Ha derseniz ki bundan şikayet edenleri kesinlikle anlıyorum da şeyi anlayamadım. Yani hani karşılaştırılan şeyi anlayamamıştım. Çünkü Steam zaten kendi hayrına yapmıyor. Steam isteyen yapıyor, isteyen yapmıyor. Mesela Cyberpunk da altmış dolarlık bir oyun. Ama Formula bir gibi ucuza satmıyor oyununu. Niye? Çünkü satacağını biliyor. iki yüz elli lira çekmiş. Ha, sağ olsunlar gene biraz daha uygun bir fiyatlı. Mesela e, Ubisoft'un oyunları genelde Steam'de çok daha pahalı giriyor. E ama ne oluyor? Ondan sonra işte ne bileyim Epic Games bedava verene kadar almıyoruz işte. Mesela Division'ı ben almamıştım. Geçen gün bedava verildi. Oynadık geçtik. Yani durum bundan ibaret. Ee, PlayStation'ın da e, izlediği yol muhtemelen budur. Ben çok hani olayı siyasi tarafa çekmenin bir mantığını göremiyorum. Veya işte çok savunmanın mantığını göremiyorum. Sonuçta ticaret yapan, kar amacı güden bir kuruluş. Veya çok eleştirmeyi de mantıklı bulamıyorum. Veya bunu savunan insanları eleştirmeyi de çok mantıklı bulamıyorum. Yani genel olarak mantıksız bir gündem var diyebiliriz. Yani hani durum ortada. Zaten pazarlama teorileri var. Bahsettiğimiz gibi yani bunu katıl butonunda ben bile düşünüyorsam koskoca firma satışları görüyor, fiyatları görüyor, gelirleri görüyor. Ellerinde binlerce data var. Anket yapıyorlardır. Yani e, konsolların zaten gidişatı ortada. Yani hani şimdi e, bu çok konuşuluyor da kaç kişi ben Xbox One X'in e, One X diyorum, Series X'in çok Türkiye'de satılacağını sanmıyorum. Bak S olan satılabilir. O olabilir ama diğeri muhtemelen çok satılmayacak. Ha zaten e, PlayStation'ı da çok eleştiriliyor ama mesela son ben e, sunumlarını izlediğimde şey görmüştüm. Kötü değildi yani hani PlayStation'ın kendi oyunlarını istediği kadar oynama şansı falan veren bir paketi vardı yanlış anlamadıysam. Hani onlar da kendi çaplarında bir şeyler yapıyorlar ki burada e, şu da var. Mesela e, Türkiye'deki konsol satışlarının büyük çoğunluğu hikayeli oyunlardan ziyade FIFA, P E S. Yani bunlar için satılıyor. Bunlar Xbox'ta da var zaten. O yüzden hani ee, orada biraz dikkat etmesi gerekiyor PlayStation tarafının. Hani Ben sanmıyorum abi Last of Us üç çıktı. Biz gidelim hadi sekiz binlik aleti alalım. Spider-Man çıktı, sekiz bin liralık alet alalım. Bunu çok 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 az kişi yapabilecek seviyede. Ee, yani onu da düşünmüşlerdir ama FIFA P E S için alınan cihaz sayısı gerçekten çok fazla. Bunu değerlendirmeleri gerekiyordu. Onu da değerlendirmişlerdir diye kesinlikle düşünüyorum. Bu videoyu burada tamamlıyoruz. Kendinize dikkat edin. Dediğim gibi Hitman videosu birkaç saate gelecek. Bu ekstra videoydu. Hani merak ettim, gündem işte biraz da clickbait olur falan, aranıyor bulunuruz falan düşündük, çektik. Yani olay bundan ibaret aslında, çok kafa yoracak bir şey yok. Dediğim gibi diğer şirketler tam olarak bir giderleri olmadığı için sorun yaşamıyor. Ee, PlayStation'ın da her ne kadar dijital oyun dağıtımı olsa da diğer ülkelerin bunu bir şekilde e, katakulli yapma durumu da olacak ve ayrıca zaten dediğim gibi alacak adam, hani iki yüz elli liraya alacak adam beş yüz liraya da genelde alıyor. E, o yüzden de çok problem edeceklerini sanmıyorum veya cihaz alan adama da beş yüz lira koymuyor falan gibi bir durum var ama tabii e, fiyatların yükselme oranı da korkutucu. Yani hani bir full paket veya deluxe edition bir oyun bin liraları bulacak gibi duruyor. Hani cihaz satışı beni e, gerçekten merak ediyorum yani ne olacağını. Ama P C Master Race olarak konsolculara <laughs> buradan birazcık güleceğiz falan yani. Hani on yıllık bilgisayarla neler yaptığımı gördünüz. on yıllık işlemci falan var içinde. Yani bilgisayarı optimize ettiğinizde cayır cayır gidiyor. Zaten tost makinesi ayar videolarında da bunlara değineceğiz. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın. Ee, Discord'a gelmeyi unutmayın. Hadi bakalım. Görüşmek üzere.